Sultan papağanınız için uygun olduğunu düşündüğünüz bir eş alarak aynı kafese yerleştirdiniz. Yavru yapmaları için de kafese bir yuvalık taktınız. Ancak bu videoya geldiğinize göre aylar geçmesine rağmen muhtemelen sonuç alamadınız. Aslında bu çoğu kez karşılaşabildiğimiz olağan bir durum. Çünkü yavru yapmaları için bir dişi ve bir erkek sultan papağanını aynı kafese koymak yeterli değil. Onlara bazı koşulları sağlamamız gerekiyor. Peki bu koşullar neler? Şimdi gelin birlikte bakalım. Sultan papağanları tek eşli canlılardır. Bir kez eş tuttuklarında eşlerden biri hayatını kaybedene kadar bu durum devam eder. Bu nedenle sultan papağanları eş konusunda oldukça seçicidir. Eğer papağanlarınız aylar geçmesine rağmen yavru yapmıyorsa bunun sebebi eş tutmama durumu olabilir. Eş tutmayan papağanlar birbirlerine karşı çok ilgi göstermezler. Aralarındaki mesafe genellikle uzaktır. Eş tutanlar ise baş kaşıma, yem kusma, yan yana uyuma gibi davranışları sergiler. Papağanınızın eş tutmadığını gözlemliyorsanız yavru yapması için ona doğru bir eş adayı bulmanız gerekir. Sultan papağanları sağlıklı olarak yavru yapma yeteneklerine 12-15 aylıkken kavuşurlar. Daha erken yaşlarda yavru yapmaları sağlık durumlarını olumsuz etkileyebileceği gibi yumurta çıkım verimliliğini de düşürecektir. Yuvalık taktığınız kuşlarınız en az 1 yaşında olmalı. Dengeli beslenmeyen papağanlarda vitamin eksikliği gibi durumlar görülebilir. Bağışıklığı zayıf bir kuş ise yavru yapmak istemeyecektir. Eğer papağanlarınızın yavru yapmasını istiyorsanız doğru beslendiklerinden emin olun. Tohum çeşitliliği orantılı olan yemleri tercih edin. Haftada 2 gün haşlanmış yumurta, yumurta maması ve haftada 2 günde meyve sebze vermeyi ihmal etmeyin. Yumurta kabuğu oluşumu açısından kafeste mutlaka kalamar kemiği takılı olsun. Sultan papağanlarının yavru yapması için her iki kuşun da kızışmış olması, yani kendisini hazır hissetmesi gerekir. Kuşlardan biri kızgın değilse yavru yapma durumu gerçekleşmez. Eğer kuşlarınızın kızışmamış olduğunu gözlemliyorsanız bazı besinler ile onların kızışmasını sağlayabilirsiniz. Örneğin haşlanmış yumurta, yumurta maması, nijer tohumu ve kızıl dalları gibi besinler onların kızışmasını sağlayabilir. Papağanlarımızı aldığımız yuva onların rahat hareket edebileceği, iki papağanın ve yavrularının sığabileceği boyutta olmalıdır. Küçük yuvalıklar papağanların yuva yapmasına engel olabilir. Onlar için doğru boyutlarda yuva kutuları temin etmelisiniz. Sesli, gürültülü ve çok insanın olduğu odalarda papağanlar yuva hazırlığı yapmayabilir. Yuva yapmak için sessiz, sakin ortamlara ihtiyaç duyarlar. Çünkü ortamdaki ses ve insanlar nedeniyle papağanlar kendilerini ve yuvalarını güvende hissetmeyecektir. Yuvalık takılan kafesler oldukça sade dizayn edilmelidir. Kafesteki tünek sayısı papağanların birbirlerinden kaçmaması için 1'e indirilmelidir. Tüneğin hemen yanında yuvalık olmalıdır. Bu sayede erkek ve dişi sultan papağanı aynı tünekte duracak ve erkek kuşun dişi kuşu ikna etmesi daha kolay olacaktır. İnsanlarda olduğu gibi kuşlarda da bazı sağlık sorunları görülebilir. Örneğin bazı papağanlarda kısırlık durumu vardır.
Bu da doğrudan yavru yapmalarını engelleyen bir durum. Yine tüy hastalığı olan bir papağan da bağışıklık sistemi zayıfladığı için halsiz kalacak ve eşiyle pek ilgilenmeyecektir. Üretilmek istenen papağanların canlı, hareketli ve sağlıklı olması gerekir. Sultan papağanlarının bazı türlerinde fiziksel olarak cinsiyet tahmini yapmak zordur. Bu nedenle erkek kuşun dişi, dişi kuşun erkek zannedilmesi gibi durumlarla sık sık karşılaşılabilir. Farklı cinslerde zannedilip eşe atılan papağanların ikisi de erkek çıkabilmektedir. Bu nedenle kesin olarak cinsiyetlerinden emin olunması gerekir. Aksi halde papağanlarınızı üretmek için aylar kaybedebilirsiniz. Ve tüm bu durumları öğrendiğinize göre artık papağanlarınızın yavru yapmama sebebini çözümleyerek doğru koşulları sağlayabilirsiniz. Tabii ki bunlar yeni alınan papağanlar için geçerli değil. Yeni alınan kuşlar henüz ortama ve eşine adapte olmadığı için yavru yapmaları zaman alabilir. Onların ortama uyum sağlamaları için 1,5-2 ay gibi süre tanınmalıdır. Umarım bu video aklınızdaki soru işaretlerini giderme konusunda faydalı olmuştur. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın.